Hey sen! Beni duyuyor musun? Sen değil, düşün.
Ionia'da sihir toprağa işlemiştir. Ruhlar aleminin mucizelerinden etkilenen yemyeşil ormanlar uçsuz bucaksızdır ve ağaçlar çoğu zaman en az yaprakları kadar fazla renge sahiptir. Fakat bunların dışında gizli saklı olan ve farklı türde bir sihirden faydalanan bir orman daha vardır. Bu bahçenin merkezinde insanlığın düşlerini çiçeklerinde toplayan bir ağaç bulunur. Düşler ağacı, kadim Omikayalan korusundaki devasa ilahi söğütün tohumundan büyümüştür. İlahi söğüt trajik bir şekilde kesildiğinde düşen tohum, Unutma Bahçesi olarak bilinen ormana dönüşmüştür. Tıpkı Omikayalan'ın soyundan gelen diğer bitkiler gibi doğasever baba Ivern tarafından bakılıp büyütülen düşler ağacı, göklere kadar uzanır ve düşlerle dolu tomurcukları her çiçek açtığında insanlığın arzularının sihrini etrafa saçar.
Neredesiniz ufak kayıp düşler? Hadi sizi düşler ağacındaki yuvanıza götüreyim.
Lillia ağacın kendi düşleri bir tomurcukta toplandığında ve bu tomurcuk çiçek açmadan önce yere düştüğünde doğdu. Daha önce hiç böyle bir şey olmamıştı. Kafasının üstünde hala çiçek tomurcuğu olan tuhaf bir geyik yavrusuna dönüşen Lillia'ya yalnızca ağaç anası ve her gece ormana gelen düşler eşlik ediyordu.
Bakın şu yeşerene.
Lillia tomurcukların bakımına yardım etti ve bu sayede insanlığı tanımaya başladı. Göz ucuyla gördüğü insanlar ve mekanlardan etkilenen Lillia, tüm zamanını fanilerin yalnızca gözleri kapalıyken hissedebildiği karmaşık duyguları ve arzuları deneyimleyerek geçiriyordu. Lillia düşlere ilgi duyarken onları gören insanlara da ilgi duymaya başlamıştı.
Niko, insanlar neden her şeylerini saklıyorlar anlatır mısın? Yoksa çiçeğine mi sorayım?
Her birini yeni bir arkadaş olarak görüyor, böylesine mucizeleri hayal edebilen insanlarla bir gün tanışabilmekten başka bir şey istemiyordu. Lillia bunu o kadar çok istiyordu ki kendi arzuları bir süre sonra ağacın tomurcuklarından birinde toplandı. Ancak Lillia sonunda insanlarla tanıştığında deneyimi tanıdık bir düşü hatırlamak gibi olmadı. Daha çok uyanmaya benziyordu. Lillia'nın ormanının dışındaki dünyada bir şeyler oluyordu. Savaş ülkeyi bir alev misali kasıp kavuruyordu ve zamanla daha az düş bahçeye ulaşır oldu.
Bu benim kabusum mu? Yoksa senin mi?
Ağacın kendisi de hastalandı ve üstünde iltihaplı yumrular oluştu. Gövdesinde karanlık sarmaşıklar belirdi.
Lillia, ağaç anasını ve tomurcuklarının içindeki düşleri iyileştirmek için elinden geleni yaptı. Ama bahçe öylesine zayıf düşmüştü ki dünyadaki şiddet içine sızdı. Bir gece bazı savaşçılar ormana girdi ve yalnız bir silüeti düşler ağacına kadar kovaladı. Kılıcını pervasızca savuran bir savaşçı, Lillia'nın henüz gerçekleşmemiş düşlerini barındıran bir dalı keserek yere düşürdü. Lillia telaşla bütün savaşçıları uyuttu. Bildiğini sandığı fanilerle ormanına girenler arasındaki fark onu şaşkına çevirmişti. Bu insanlar korkuyordu. Parıltılardan çok ağaç anasını kaplayan sarmaşıklara benziyorlardı. Gövdesindeki yumrular gibiydiler. Fakat savaşçılar uyurken ve Lillia ağlarken diğerlerinin kovaladığı yalnız kişiden bir düş belirdi. Düş bitkin bir şekilde kırılan dala doğru süzüldü ve onun ucundaki tomurcuğa yerleşti. Lillia dalı yerden aldı. Barındırdığı düşü hissedebiliyordu. Ona fısıldadıkça ve acısını dindirdikçe tomurcuk ve Lillia daha fazla parlamaya başladı. Kafasının üstündeki tomurcuk açtı ve içinden çıkan sihir parıltılı bir polen misali onu sarmaladı.
Parıltılı çocuk, bir sürü düş getiriyorsun. Ama düşkünlüğü de.
İşte tam da o anda olasılıklar ve harikalarla büyülenen Lillia'nın kendisi de yeşerdi. Ta ki hapşırana ve sihri içinde bulundurduğu ormana saçana dek. İnsanlar bir bir uyanmaya başladı. Ormana neden geldiklerini veya ne yaptıklarını hatırlayamıyorlardı. Hiçbiri ağacın arkasında saklanan ürkek geyik yavrusunu fark etmedi. İçine su serpilen Lillia, insanların gidişini izledi. Hala kafa karıştırıcı sarmaşıklar görüyordu ama artık tüm bunların altında parıltılar olduğundan emindi. İnsanların düşleri ağaca gelmezse kendisi ağacı onlara götürmeliydi.
Yapabilirsin Lillia. Sen güçlü, becerikli bir geyik yavrususun. Hem büyük bir sopan da var. Birilerine vuruyorsun sopanla ama istemeden oluyor. Özür dilerim.
Dalını alan Lillia bahçeyi terk etti ve her zaman tanımak istediği ama artık onu her şeyden çok korkutan insanların dünyasına girdi. Burası hiç de sandığı gibi değildi. Her zaman kuytularda saklanan Lillia, artık insanların dönüşebileceği kişilere ve sarmaşıkların altında sıkışıp kalan şeylere karşı bir çekim duyuyor ve onların düşlerinin doğmasına yardım ediyor. İnsanların en derin arzularının gerçekleşmesine yardım ederek kendi düşlerini de gerçekleştiriyor ve mutlu olduğu zamanlarda kafasındaki tomurcuk çiçek açıyor. Karanlık Ionia'yı bir kez daha sarmalasa da o yalnızca bir maskeden ibaret ve altında tanıdık bir umut parıltısı yatıyor. Lillia yalnızca cesaret bulup dünyaya açılırsa karanlık sarmaşıkların düğümünü çözebilir.
Uyku saati.